Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oyunumuz Logo Quiz.
Brighton.
Dortmund. Borussia Dortmund. Sao Paulo.
Bilmiyorum ki.
Allah kahretsin. <laughs> Fulham diyorum.
Monaco. Ipswich Town.
Boca Juniors.
Schalke sıfır dört.
Rangers. Glasgow Rangers.
Sercan tebrikler. beş dört skorla bu oyunun kazananı sen oldun.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ olasın kardeşim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.